Hepinize arkadaşlar, ben Oynamak'en bugün sizler birlikte Epic Mini Games oynuyoruz ve bu sefer yanımda Faruk var. Faruk, nasılsın?
Beni anlıyorsun ya, Yusuf almışsın. Bak ayıpsın.
He.
Ayıpsın. Aa, ne Ne bu lan?
Oğlum lan bu ne? Ben bunu unuttum.
Korktum. Bak videoya like atın.
Unuttum ben bunu, hatırlamıyorum.
Bak ben geldim uzun zamandan sonra. Bu benim videosunu almıyor.
Yo, alıyorum. Almıyor mu?
Lan!
Lan uçtum yine ya.
Lan başladım.
Oğlum ben hep bu oyunlarda uçuyorum ha.
Oo, burası çok zor. Aynen ya. Dur, heh, döndüm. Şöyle.
Hayır.
Yavaş gideceğim bu oyunda.
Oğlum ya yavaş gideceğiz aynen.
Dur, dur bu oyunda yavaş.
Yavaş yavaş.
Allah!
Sakin sakin.
Döndüm, döndüm.
Ama çok hızlı gidiyor.
Allah! Lan! Abi, abi gidiyordum. Neyse dur. Şöyle.
Aga aga aga.
Döndüm.
Aga aga.
Döndüm.
Aga iyi.
Bitirmek. Bitirmek üzereyim.
İçeri girdim. Hop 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 hop.
Bitireceğim. Bitirmek üzereyim.
Yeah! İyi gidiyorum. Faruk.
Bitirdim. Bitirdim. Bitirdim kanka.
Aa ben de bitiriyorum.
Bak ben
Aga! Aga! Ne oldu öyle? Oyun mu bitti?
bitirdim kanka.
Kanka ben tam sonunda düştüm.
Ben bitirdim.
Aa, lazer etiketi.
Ben bitirdim kanka.
Kanka ama ben de bitiriyordum ha.
O şeyi.
Ben bitiriyordum. Bak tam bitiriyordum. Beni attı şeyden. Balondan. Ve sonra yere düştüm.
E, çünkü bitti. Zaman. O, oğlum bu lazer çok eğlenceli.
Faruk, aynı takımda mıyız?
Silah yok lan.
Ha, bende de gelmedi.
Heh.
Bende hala gelmedi.
Şöyle vurdum. Allah vuramadım.
bin beş.
Vurdum.
Ha geldi. Bekle.
Vuramadım.
Tak.
Lan bu kim?
Heh, geldi. Sık. Lan dondum.
Uy çok iyi vurdum adamı.
Beni vurma. Takımız biz. Unutma.
Oo.
Oğlum vuruyorum.
Bakın. <laughs> O adam beni vuramıyor.
Adam git. Oğlum vuramadım bir adamı.
Bakın.
Heh, vurdum. Come on. Tepelere çıkacağım bu adam.
Kaç. Kaç. Ha, ben Osman'ın yanına gideceğim.
Çık çık. Ha, bunu da aldım. Tepeye çıkacağım.
Ha vurdum.
Tak.
Lan beni de mi vuruyor?
Tak, bunu da aldım. Hadi be, yetişmedi. Eğil eğil eğil.
Oo bir adam daha, ne yapıyorum ben?
Tak tak. Zıpla abi. Faruk neredesin? Bunu da aldım. Gel. Seni de keseceğim.
Bir tane daha.
Lan ha Faruk. Faruk gel. Faruk gel. Faruk gel. Faruk gel.
Aa.
Vurma beni. Şu kızı vur.
Tamam vurmuyorum.
Vur vur. Oğlum gitmiyor, bekle.
Lan beni vurdu.
Kim?
Kız.
Oğlum ben de o kızı vurmaya çalışıyorum.
Geliyor.
Bir tane kız ama. Kız. Lan silah gitti.
Yes kazandım. Kazandım. Bak konsans yazıyor.
Yoyo Han. <laughs> Yoyo Han diye biri var mı? Eee Faruk sen kazanmadın.
On sans beş.
Yoyo Han vardı.
Evet kazandım. On sans vardı.
Var mıydı, ben görmedim. Tüfekli kavga. Ben kırmızı takım.
Vardı kanka, kazandım ben.
Kırmızı takım olmak istiyorum. Kırmızı en sevdiğim renklerdendir.
Ben de. İkimiz de kırmızı olalım.
Tüfekli. Benim tüfeğim iyidir ha Faruk, bak biz bu çelik yelek.
Oo.
Maviyim.
Kırmızı mısın?
Hayır.
Kırmızı.
Mavi.
Kırmızıyım.
Bir şey diyeceğim, neden biz Faruk'la arada aynı takımda? Oğlum bir şey diyeceğim, benim silahım yok şu an. Heh. Vur.
Zoo.
Allah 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 Allah. De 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 de.
Osman sana vuruyorum bir tek.
Oğlum ben sana vurmuyorum he. Ben sana vurmuyorum.
Bana ne? Ben herkese vururum. Önüne gelen.
Lan direkt ölünce buraya mı geliyormuşuz? Bilmiyordum.
Oğlum bunlar nasıl vuruyor? Ben bir tek zıplıyorum şu an.
Ha.
Ve bana hiç şans eseri hiç gelmedi.
Evet arkadaşlar, berabere bitti.
Mini oyuncu
Berabere.
kızla ikimiz kalmışız he.
Ha.
Kapışıyoruz.
Tamam.
Mini oyuncu canlı farklı o kadar.
Halka dalgıcı. Şimdiki oyun halka dalgıcı.
Ünvandan mini oyuncu. Nerede?
Nuso Minio bir tane işte var. Sara nasılsın? Bir şey diyeceğim he ben.
Dur lan.
Halka oyunu, halkaların içinden geçeceğiz.
Ne?
Bir şey diyeceğim, ben niye hep geri duyayım?
Hı, tamam.
Geçtim mi?
Ah geçemedim. Geçtim.
Hayır, sarı sarı sarı.
Sarıdan geçersem iyi.
Oğlum ben bir sarılardan geçemiyorum ha. Kendimi şu an göremiyorum. Faruk'la karıştırıyorum arada. Oğlum ben geçiyor mu onu da bilmiyorum.
Sarıdan bir geç.
Geçiyor mu onu da bilmiyorum. Gel gel geç. Geç. İl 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 geç geç. Hayır. Hayır hayır hayır. Gel gel.
Sarıdan.
Gel. Şu an çok stresliyim, konuşamıyorum. Aga ben neredeyim ya? Ben kendimi şu an başkası sanıyorum.
Ben bayağı geçtim. Ben bayağı geçtim bu arada.
Geçtiğim. Geçtiğini puanlardan anlıyorsun. Ben galiba şu an hiç geçmedim. Bir iki kere geçmişim.
Ben yirmi iki puan yaptım.
Sen kazanamadın ama.
Ama kaç, sen kaç puan yaptın?
Bilmem, bakmadım.
Ben yirmi iki yaptım.
Alalım mı Faruk?
Kanka yüz doksan param var ha.
Tıkla. Hı.
İstesen bir şeyler alabilirim.
Yok ya ben hiç.
Tamam mı?
Oyun oyundur. Bir şey almaya gerek yok.
Her şey.
Devam ki. Ne?
Devam. Kaplumbağa alabiliyor. Kokarca alabiliyor.
Lan! Ödüm koptu ha.
Ama biriktireceğim paranı.
Şimdi bu parkur mu? Parkur mu? Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz?
Bilmiyorum.
Agalar buradan diyor, gel. Aga. Ben sağdan gittim. Sağdan gitmek sünnettir.
Ben buradan...
Oo, ben çıkıyorum. Yukarı çıkın diyor. Ben yukarı çıkmayacak mıydık yoksa? Aa! Aa! Ama hile var aga.
Aa!
Bak tam kayada öldüm ha. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ya neden bu kadar az oldu? Biraz sekiz dakika video yapsaydık. Biraz daha.
Zaten sekiz dakika oldu Faruk. Hadi Faruk'un uğruna bir tur daha oynuyoruz.
He oldu.
Devam ki.
Hadi oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kırmızıyım.
Kırmızı. Faruk'la aynı takımdayız.
Aa!
Devam.
Hadi.
Faruk'la. Hadi.
Boyayacağız.
Bak.
Adam öldü ama.
Ne oldu, devam mı? O ben çıkamadım. Çıkamıyorum. He, çıktım. Al. Mavi yerleri doldur. En çok biziz. Bizim takım daha fazla mavi.
Kanka. Ben boş yerleri hep dolduruyorum kırmızıyla.
Ben mavileri alıyorum. Oğlum şu an en çok biziz ha.
Oo kanka kazandık biz. Biz kazandık.
Ben şu an adamı takip ediyorum. Şu an en çok biziz. Ve bunu öylesine yürüyerek kazanıyoruz. Faruk sen şu an neredesin? Ben üstleri yapıyorum.
Ben buraları kapatıyorum. Kanka gel.
Ne haber?
Kazandık ya.
Harbi ha.
<laughs>
Arkadaşlar buraya bakınca kırmızı görüyorsunuz değil mi? Yorumlara yazın.
Evet.
Hadi çetom.
Oo.
Çetom.
yüz otuz dokuz.
Harika. Kazanan kırmızı takım.
Oğlum yüz otuz dokuza otuz ne lan?
Aynen.
yüz dokuz fark yapmışız adamlara.
Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Ben bunu oynarım.
Kanka bak arka arkaya havalı ikili.
Evet. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Oğlum bu ne?
Ee, bir dahaki e- Epic Epic Mini Games videosunun gelmesini istiyor, istiyorsanız evet, bu videoya efsane bir like patlaması atın arkadaşlar.
Aynı şeyde değiliz bu arada Osman.
Hoşça kalın.